Bakayım şu İHA'yı kullanmaya çalışacağım. Nasıl kullanıyorum? Kullan. Bununla adam vuruyor muyum?
Firing sounds detected.
Oo. Kanka bu adamlar buna böyle yaptıysa bana neler yapmaz lan.
Hangi kadın lan?
Görüyor bak ya. Değil. Şurada motor. Motor var.
Ne o? Kim o?
Motorcu motorcu. Yaklaş yaklaş.
İneğe yap o zaman ineğe.
Tut.
Yapma yapma korkar korkar. Allah korkar.
Tamam neyse abi, ayıp olur ya. Uyaralım onu.
Selamünaleyküm. Aa, kaldırtmıyorum onu.
Detected.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık! Al ne olacak?
Gözlüğünü çıkar.
Al. Komutan Logar.
Efendim canım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık!
Duruyor. O vuramıyor muyum acaba? Ateş falan edemiyor muyuz? Ha dur. <laughs> Çok komik. Dur. Kaldırtmıyorum onu.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Dur.
Firing sounds detected.
Kaç kaç. Siste saklan. Siste saklanıyorum. <laughs> Dur. Patlatın hadi, yanın sizde.
Sounds detected.
Hadi. Ya, bir daha yollayacağım. Bir daha yollayacağım. Kullan. Hayır bırakma. Kullanmam lazım onu. Kaldırmasın onu. Seri. Evin içinden gidemiyorum, dur. Lan dur, hayır öyle değil. Hayır. Kaldırdılar mı acaba? <laughs>
Firing sounds detected.
Onlar onu... Aha kaldırmış lan. Gelin bana doğru. Bana doğru gelin. Bana doğru gelin. Lan çıksana. Ha?